Arkadaşlar herkese hayırlı akşamlar. Bugün konu başlığımız birçok kişinin uzun zamandır beklemiş olduğu iki bin yirmi bir yılında yapılan Jandarma Genel Komutanlığı Ekim aylarında uzman erbaş başvuru sürecini başlatmıştı ve onun ardından Kasım ve Aralık aylarında mülakatlar yerine getirilmişti ve ardından adaylar e, her gün her gün heyecanla sonucu beklerken hala beklemeye devam ediyor. Bizler de bugün bu kardeşlerimize bazı bilgiler vereceğiz. Çünkü artık bekleme süresi iki ayı aştı arkadaşlar. Yani ortalama üç aya doğru gidiyoruz. Sonuçlar hala açıklanmadı. Beklenen sonuç ne zaman açıklanacak? Hepimiz heyecanla, merakla bekliyoruz arkadaşlar. üç aydır beklenen Jandarma uzman erbaş eleme sonuçları için tüm onaylar verildi arkadaşlar. Duyuru Jandarma Pertem e, sitesinden çok yakında yapılacaktır. Bu yıl beş bin olan alım sayısı e, ek atamayla yedi bin beş yüze çıkarıldı arkadaşlar. Sonuçlar açıklandığında yedi bin beş yüz asil, yedi bin beş yüz yedek olarak kazanacak. Beklenen, bekleyen tüm adaylarımıza hayırlı olsun şimdiden. Yeni alım iki bin yirmi iki lise, e, ön lisans, lisans K P S S puanı ile yapılacaktır. Yeni alımda yedi bin beş yüz kişilik olacaktır. Uzman erbaş elemelerine katılmanız için arkadaşlar minimum yetmiş puan almanız gerekiyor K P S S puanından. Ve uzman alımlarında da arkadaşlar askerlik şartı yoktur. Birçok kişinin e, sormuş olduğu soruların cevabını buradan verelim. Yeni alım arkadaşlar iki bin yirmi iki yılının, yani bu yılın K-, e, K P S S'sinden sonra başlayacaktır alım. Onun için elinizden geldiğince iyi çalışmaya bakın arkadaşlar. K P S S'den sonra alım başlayacaktır. Uzun zamandır beklenen e, artık sonuçlar bu ay büyük ihtimalle açıklanacaktır. Son zamanlarda Twitter üzerinden e, olsun gündeme gelmiş bulunmakta. Birçok kişi zaten CİMER yoluyla başvurusunu da yapmış oldu. Yani artık şikayetlerini belirtmeye başladı. Artık olacağı olacağı varsa olsun, bekleyelim bekleyelim diye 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 artık dilimizden şey bitti diye herkesten e, dinledik arkadaşlar derdini. Bugün de işte bizler de elimizden geldiğince sağdan soldan araştırmalar yaptık arkadaşlar. Onaylar verildi arkadaşlar. Yani artık tüm onaylar verildi. Jandarma Pertem üzerine e, adaylar, isimler dahil olmak üzere tüm kayıtlar işlendi. Kimin asil olduğu, kimin yedek olduğu şu anda Pertem üzerinden belli arkadaşlar. Sadece e, onay verildiği an arkadaşlar, tam kapsamlı onay verildiği an herkes sonucu görecektir. Bizim tahminimizce e, bu ayın sonuna kadar açıklanmış olur arkadaşlar. Yani biz burada bunu konuşurken belki yarın veya iki gün sonra açıklanabilir arkadaşlar. Herkes heyecanlı, bunu gerçekten iyi anlıyoruz. Herkes de sabırsız olduğu için agresif bir duruma da düşüyor. Bunu da anlıyoruz. Yakın bir zamanda her şey açığa çıkacak arkadaşlar. Bizlerden böyle bir talep talepte bulundunuz. Bizler de elimizden geldiğince elimizde olan bilgileri sizlerle paylaşmak istedik. Uzun zamandır beklediğinizi çok iyi Biliyoruz kardeşlerim. Yani bu süreç e, her zaman olduğu gibi bazen böyle gecikmeler de yaşanabiliyor. Şu anda üçüncü aya girdiniz. Biliyoruz bunu da arkadaşlar. E, yani bu Mart ayı bitene kadar büyük ihtimalle açıklanmış olacak. Çok da fazla bekletilmez zaten arkadaşlar. Merak etmeyin, Allah'ın izniyle her şey açığa çıkar, açığa çıkacaktır. Şimdilik anlatacaklarımız bu kadar. Gelişen tüm olayları e, kanalımızda paylaşacağız arkadaşlar. Sizler de e, bilgilenmiş olacaksınız bu sayede. Elimizden gelen her şeyi sizler için paylaşacağız, paylaşacağız değerli kardeşlerim. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Allah'a emanet olun kardeşlerim.